Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Dead Rails'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Dead Rails'te garip bir bug, yani garip bir oyunun açığını inceleyeceğiz. Son zamanlarda, yani son dört saat önce vesaire bir oyunda bug oluştu. Ve şimdi biz de bu bug'ı kullanarak yüz bin para yapmaya çalışacağız bu videoda. Hemen şöyle hızlıca başlayalım. Bug gerçekten yapması biraz zor ama gerçekten çok işe yarıyor. Oyundaki bütün mobları kopyalayabiliyorsunuz. Oyunda zaten detaylıca anlatacağım size. Şöyle gördüğünüz gibi hemen oyuna başladık. Burada gördüğünüz gibi bizim burada bir sürü eşyalarımız vesaire var. Ben video dışında bir sürü eşya almıştım. İşte silahtır, zırhtır falan. Ölmeyelim çünkü. Ben zaten biraz kekoyum bildiğiniz üzere. O yüzden ölüyorum hep. Bu arada yeni klas aldım. Yani yeni kurt adam klasını aldım. Yani aldım değil de daha çok K J D bana hediye etti. Bu klasın özelliğinden de hemen sizlere şöyle bahsedeyim. Arkadaşlar bu klas gündüzleri sıfır nokta dokuz x, yani biraz daha yavaş yürüyorsunuz. Normalde bir x işte. Biraz daha yavaş yürüyoruz. Fakat geceleri hem iki katı canımız oluyor hem de iki katı hızlı yürüyebiliyoruz. Yani baya baya işimize yarıyor. Şöyle hemen şu altını satalım. Bunlarla kömür alacağız. Şöyle abi hemen paramla üç tane kömür aldım. Bunları hemen alayım. Dur, niye alamadım? Ha, şu keseye koyacağım. Hemen şu kömürleri aldım. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca şöyle size bir dupe'u anlatmak istiyorum. Yani dupe bug'ını. Arkadaşlar ilk önce gidip maskeyi alacağız. Bildiğiniz üzere geçen videoda maskeyi almıştık. Bu işte öldürdüğünüz şeyi canlandıran maske. O maskeyi alacağız ve o maskeyle birlikte bir unicorn bulmamız gerekiyor. Yani eğer daha fazla para yapmak istiyorsanız. Çünkü unicorn bir mob olduğu için ve unicorn'u satınca bize iki yüz elli para verdiği için yüz bin para yapmamızı çok kolaylaştırıyor. O maskeyle birlikte o unicorn'u her öldürdüğümüzde yeniden doğurtacağız. Yani dupe'layacağız kısaca. O dupe'u da göstereceğim birazdan. O unicorn'u kopyalayacağız. Kopyaladıkça çıkan unicorn'ları satacağız ve unicorn'ları sattıkça bize her sattığımızda iki yüz elli para verecek. Bu da bizim baya baya işimize yarayacak. Yani bu sayede yüz bin paraya ulaşacağız. Fakat ilk önce dediğim gibi maskeyi almalı ve unicorn'u bulmalıyız. Unicorn'u bulmak da çok zor. Unicorn'u bulmak için yani yüzde bir şansla çıkıyor unicorn. Biz etrafta bulmaya çalışacağız bir, bir böyle bir yarım saat falan ama inşallah erkenden denk geliriz. Ama dediğim gibi ihtimali baya baya düşük. Hani bulması da çok zor zaten. Öyle bazen şansa denk geliyor. Biz böyle sürerek abi unicorn arayacağız etrafta. Denk gelince de artık videodan devam ederiz. Zaten asıl olay unicorn'u bulunca olacak. Bir de maskeyi alacağız ama maske yerine zaten daha çok var. Oraya gelince de videoyu devam ettiririz. Dur dur dur, unicorn mu? Abi şansa bak. Outlaw'ın altında unicorn var. Abi bu ihtimali kaç bunun? Bir dakika. Outlaw'ın altında unicorn var. Abi bu nasıl olabiliyor? Aa, ölüyorum. Abi bu ne? Şansa bak. <laughs> Bunun ihtimali kaç? Bu ne abi? Unicorn bulduk Outlaw'ın altından. Hemen şöyle şunu yerleştirelim abi trenimize. Şimdi sadece maskeyi bulmak kaldı abi. Çok şanslıyız. Şuna bak. Abi bunun şansı kaç bu arada? yüzde beş, yüzde bir, yüzde sıfır nokta sıfır sıfır bir. İhtimale bak abi. Bu arada unicorn'u binme başarımını da kazandım. Görün bakın. Onu da yapmış olduk. Şuna bak abi, çok tatlış. Çok mutlu oldum şu an. Baya baya kolay oldu işimiz. Hemen maskenin oraya gidip devam ettirelim o zaman. Evet ve gördüğünüz gibi maske işini aradığımız yere geldik. Gördüğünüz Sterling köyündeyiz. Bu arada kurt adam şeyi seçtiğim için iki katı hızında gidiyorum şu an. Şuna bak, Arap atı gibiyim. Hıp hızlıca ilerliyorum. Şimdi içeri gireceğiz ve bu dungeon'ı temizleyeceğiz. Ama şu an akşam. En iyisi bence sabah olmasını bekleyelim. Çünkü hem sizin için çok kötü görünecek hem de bizim için çok zor olacak.
Aha derken sabah oldu. Tamam güzel. Hemen şöyle içeri doğru girelim. Şuradan hemen dinamiti alıyorum. Bu dinamiti koyuyorum. Zaten önceki videoda burada ölmüştüm bildiğiniz üzere keko gibi. Şimdi gideceğiz içeriden torç alacağız. Evet bu arada gördüğünüz bakın gündüz olduğu için şu an inanılmaz yavaşım. Yani inanılmaz yavaş değilim de baya baya yavaşım eskiye göre. Kurt adam klasında kötü yanı bu. Ama dediğim gibi gece çok hızlıyım. Bu arada bu kodu da alalım. Belki kodu bir daha açarız bu videoda. Çünkü geçen videoda açamamıştık. Bug'la girmiştik. Belki bu sefer açarız. Şöyle abi diğer kod da burada. Hemen diğer kodu da açalım. Evet ve gördüğünüz gibi torch da burada. Bu torch'la gideceğiz şimdi. Dinamiti patlatacağız. Ondan sonra kapıyı açacağız. İçeriği temizledikten sonra da maskeyi alacağız zaten. Maskeyi aldıktan sonra da unicorn bug'ını yapabileceğiz. Baya baya hızlı oldu. Yani bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum ama baya baya hızlı denk geldi. Şöyle abi çekil hemen, ben şu dinamiti patlattım. Patlayacak herhalde. Aynen gördüğünüz gibi kapıyı açtık. Ben dungeon ustası olduğum için hemen önden gideyim, şu dungeon'ı bir temizleyelim. Ne oluyor oğlum, önümde spawn oluyor ya. Böyle bir şeyin ihtimali mi var abi? Direkt önümde spawn oldu, çok korktum. Bura boş bu arada, burada hiçbir şey yok. Bu arada kodları da bulalım. Bu videoda hem o kasayı, geçen videoda açamadığımız kasayı da açmış olalım. Hatta bakın birini bulduk gördüğünüz bakın burada. Hemen şunu alalım. Şöyle abi şuradaki dinamit de alalım çünkü bu kapıyı patlatmak için dinamit lazım olacak. Hatta torçu da alsak iyi çünkü torç da lazım olacak bize. Şöyle canım az abi, ne olur ne olmaz ben bandaj basayım çünkü ben biraz kekoyum. Ölürüm ölürüm. Gerek yok abi. Şöyle gördüğünüz gibi abi patlatmamız gereken yere geldik ve bu arada diğer notu da bulduk. Hemen şu diğer notu da alalım. Şimdi abi bir dakika. Torch'ta dinamit lazım. Şu dinamiti koyuyorum buraya. Sonra torch'ta yakıyorum. Hemen kaçalım buradan abi, not alıp. Abi not alamadım. Dur ölmem değil mi? Tamam güzel kaçtım. Gördüğünüz gibi kapıyı açtık ve beşinci not da burada. Ama bizim aradığımız asıl şey burada. Gördüğünüz gibi maske. Bize asıl lazım olan şey maske. Hemen şimdi şu maskeyi alalım. Sonra burada işimiz bitti. Hemen şuradan çıkalım. Abi bu ne? Kurt adamlar gelmeye başladı içeri. Ben de kurt adamım. Bana niye saldırıyorsunuz? Abi vuruyor. Oğlum dikkat et, patlıyor matlıyor. Her yer havaya uçuyor. Bu nasıl bir oyun ya? Şöyle gördüğünüz gibi bankaya geldik neredeyse. Abi o kadar yavaşım ki kurt adam olduğumdan. Baya baya yavaş hissediyorum şu an. Şöyle abi hemen şu bankaya gelelim. Şöyle görün bakın kodlarımızı bırakalım. Dur bu maske. Şöyle bakın kodları bıraktık. Ya asıl olay bu kodları çözmekte. Ben bu kodları nasıl çözeceğim? Dur şimdi bunu ters çevir. Bu ne abi, böyle bir şey mi varmış? Ha bu arada gece olduğu için hızlandım yine. Ters çevirdik. Bunu da ters çevirdik. Ters çevirdik. Abi şimdi bak benim bu kodu çözmem lazım. Şimdi bak bu buna uyar. Bu böyle dur. Bunu nasıl çevireceğim? Anladın işte bak bu beş bir beş bir beş ile bitecek. Tamam mı? Tam tersi. Tam tersi buraya gelecek. Yo böyle mi? Aynen aynen. Tam tersi buraya gelecek şekilde. Şimdi buna girecek şeyi bulmamız lazım. O da bu. Bu mu? Aynen bu bu. Yo bir dakika ya. Ben dur. Oğlum bu kodu nasıl çözeceğiz? dört. Bak bu dört başta, tamam mı? Bu dörde uygun olanı bulmamız lazım şimdi. Aha bu iki. Tamam mı? dört, iki, bir. Abi şu an kodu buldum ama az önce iki yerin altına girdi. dört yüz yirmi bir kırk beş abi. Ama ikimiz yerin altına girdiği için abi ben bulamadım. Hemen şöyle girmek istiyorum abi. dört yüz yirmi bir kırk beş. Bak dört dört iki miydi? dört bir dakika. Kodu unuttum. Şöyleydi herhalde ya. Dur bakayım. yirmi beş. Bu muydu? Bu değil herhalde. Dur bakayım. Yanlış girdim abi. Dur ya. Tamam abi dur dur buldum. dört yüz yirmi bir kırk beş abi kod. dört yüz dur dördü bir ayarlayalım. dört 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 yüz yirmi bir kırk beş.
Ve gördüğünüz gibi kasayı açtık. Yani çok da bir olayı yok. Gördüğünüz gibi burada sadece daha fazla loot var ama videoda göstermiş oldum bunda. Bunları da alalım böyle. Para mara veriyor. Kaç para veriyor? Hepsi bir para veriyor galiba. Aynen on paramız oldu. Güzel. Ama tabii ki de bizim asıl amacımız bu değil. Bizim asıl amacımız hemen şuradan şu maskeyle unicorn'dan para hilesi yapmak. Bildiğim para hilesi abi yani bu. Şu maskeyi hemen götürelim. Bu maskenin ne işe yaradığını zaten biliyorsunuz. Hemen şöyle bir daha hatta göstereyim. Şu maskeyi mesela ben ölmüş bir kurt adama verdim. Görün bakın canlandı ve artık beni koruyor. Ama ben bunu kestiğimde gördüğünüz gibi maskeyi geri alabiliyorum. Derken maske bug'a mı girdi? Yok. Oh tamam. Çok korktum. Ben bunu oynamayayım abi. Oyuncak değil bu. Ben bununla oynamayayım. Kaybolur maybolur. Şimdi hiç uğraşmayalım. Şimdi abi normalde gidip safe zone'la unicorn'ları satmamız lazım. Ama ben şimdi size asıl bug'ı göstereceğim. İlk önce safe zone'a gidelim. Sonra unicorn'umuzu maalesef öldüreceğiz derken unicorn'umuz ölmüş abi zaten. Neyse. Unicorn'u canlandıracağız. Canlandırdıktan sonra dupe'layacağız. Hemen onu da safe zone'a gidip gösterelim. Evet abi bu arada safe zone direkt arkamızda. En iyisi biz gidelim abi. Yani gidip trenle uğraşacağımıza unicorn'u şöyle götürelim. Ben bu unicorn'a binebiliyor muyum? Dur bakayım. Şöyle canlandırsam peki unicorn'u. Dur bakayım. Maskeyi taktım. Abi kaçıyor. Öldür şunu, öldür öldür. Tamam dur dur dur. Kaçıyor ya. Tamam canlandırmamız lazım. Biz bunu elle götüreceğiz en iyisi. Kaçıyor da az kalsın. Biz en iyisi abi şunu elle götürelim şöyle. Safe zone'a yürüyeceğiz mecbur. Bir dokuz yüz metre falan var. Vallahi kaçıyor ya Keko unicorn. Biz gideceğiz abi, bunu bir tane ev var bildiğiniz üzere, o sattığımız yer. O evin içine koyacağız abi. Orada bir sürü kopyalayacağız bunu. Hemen göstereceğim onunla nasıl yapıldığını. Ondan sonrası zaten çok kolay. Sadece satmak kalıyor geriye. Evet ve gördüğünüz gibi bizim mekana geldik. Şimdi abi bunu gideceğim bir tane evin içine hapsedeceğim. Şöyle trading post'a yakın bir ev olsun. Aynen şu eve gidelim. Çünkü kaçmaması gerekiyor. O yüzden bu evde yapmanız gerekiyor. Şöyle abi hemen maskemi çıkarayım. Dur bakalım nerede benim maskem? Aha burada. Evet şimdi hemen bug'dan bahsediyorum abi. Bir dakika benim maskem nerede? Ha burada, tamam. Şimdi maske burada gördüğünüz gibi. Ben bu unicorn'u öldürdüm. Şimdi bak bu unicorn'u kaldırıyorum. Bir şey diyeyim mi? Galiba buna saddle geçirmek lazım. Abi normalde maskeyi geçirip olması lazım ama bize şu an saddle lazım. Galiba saddle olmadan olmuyor. Hemen gideceğim şu an saddle alacağım da inşallah burada saddle vardır. Burada saddle yok. Saddle nerede abi? Abi bizim oradakinde saddle yok. Yani normalde saddle takmamız gerekiyor bug için ama ben saddle'ı unuttum. Bizim saddle burada bir yerde kayboldu. Kaçtı maçtı ya o. Saddle takıp yapmamız gerekiyor. Çünkü saddle takınca canlanıyor sadece. O yüzden gidip saddle arayacağız şimdi. Zaten altınımız falan filan var. yüzde elli şansla saddle çıkıyormuş bu safe zone'lardan. Gidip safe zone safe zone gezip saddle arayacağız. Evet ve gördüğünüz gibi safe zone'a geldik. Bakalım burada saddle var mı? Hemen şöyle bir içeri girelim. Neredeydi o? General'de miydi? General Store'da herhalde. Şöyle bir snake oil içeceğim abi daha hızlı gitmek için de. Baksana snake oil içince bile ne kadar yavaşım. Böyle bakayım saddle medal var mı burada? Abi yine yok saddle. Ben bu unicorn'u sürebiliyorum. Saddle yok değil mi burada? Çıkmadı yani. General Store'da çıkabiliyor sadece. Abi şaka gibi ya. yüzde elli şansla ikinci defa çıkmıyor saddle. Yine bir sonraki safe zone'a gideceğiz. Biz bu gidişle oyunu bitireceğiz zaten abi. Bu nasıl iş böyle? Bu arada abi ne olur ne olmaz biz bug'ı yapamazsak diye yine U F O görevi için buradaki kaleye geldik. Bu kaleden abi gideceğiz. Neydi bu? Vampir bıçağı. Vampir bıçağını alacağız abi. Yani burası herhalde o kale. Hemen abi şöyle içeri bir girelim. Bakalım burada kimler varmış. Abi kurt adamlar geliyor. Bu ne? Tiplere bak. Bir sürü kurt adam var abi. İnşallah burada ölmeyiz. Burada ne var? Vampirler var gördüğünüz gibi. İçeri girdik. Burada altın altın var. Bir sürü altın var bu arada. Derken abi kafama kurt adam atladı. Abi nereden çıktın sen? Abi bu ne? Tiplere bak, yam yam gibi geliyorlar. Oğlum ölme. Oğlum ölme.
Dur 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 dur. Abi şaka gibi K C D öldü. Gidip bandaj almam lazım ki onu kaldırayım. Hatta şöyle yanımda götüreceğim. <laughs> Bandajla onu kaldıracağım abi. Biz var ya Keko'yuz. Keko. Keko takım. Ha gece oldu. Şansa <laughs> gece oldu abi. iki x hızla hemen gidip hızlıca kaldıracağım. Bizim bayağı bir bandaja ihtiyacımız var bu gidişle. Şöyle abi geldik hemen hızlıca doktora. Zaten çatır çatır hızlıca geliyoruz. Dur unicorn'u satmayalım. Aman aman. Unicorn'u satarsak çok kötü olur. Şöyle abi unicorn'u şuraya bırakalım. Maskeyi de satmayalım. Bunu da satmayalım. Altının falan vardı. Aynen silver'ım var mesela. Bunu satalım. O da yirmi beş para. Altın var. Onu satalım. elli para. Çok iyi. Bir altın daha var. Hemen onu da satalım. elli para. Kömür var geri kalan. Tamam. Bu paralarla gideceğim abi. Bir sürü bandaj alacağım. Hatta zırh alabilirsem zırh da alayım ya. Abi benim unicorn'um burada değil mi? Heh. Ben unicorn'umu öldürdü sandım bu safe zone'daki adam. Şöyle abi bandajları hemen aldık. K C'de bug'la oraya gitti abi. Çık gir yaptı bir oyundan. Hemen oraya gitti. Ben şu kurt adamları keseyim. Gece bu arada çok sıkıntı ya. Ama benim iki katı canım var geceleri. Onlar kurt adamsa ben de kurt adamım sonuçta. Yani çok da biz de kötü değiliz. Bu arada kırk mermim kalmış. Mermi falan da almam gerekebilir. Hemen şöyle K C'de bir kaldırayım bir dakika. Revive diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kaldırdım. Abi adam git artık ya. Yeter ya. Hemen şöyle içeri doğru girelim. K C Dev'in inventörü de burada. Abi bu ne? Adamlar kapıyı kapamışlar. Her yer kurt adam dolu. Baya baya tehlikeli bir yermiş bu arada burası. İlk defa geliyorum ben de. Şöyle abi içeriği baya temizledik gibi. Abi bunlar kurt adammış. K C Dev sandım bunları. Abi bu ne? Her yer kurt adam dolu. Her yer kurt adam dolu. Kes şunu. Kes şunu. Heh tamam. Burada mezar var. Aha bizim aradığımız bıçak burada. Vampir Blade. Gördüğünüz gibi aradığımız bıçak burada. Şöyle abi hemen şuraya da girelim. Oo burada bir sürü heykel var. Altın heykel. Bunları da mı alsak? Beleş sonuçta. Beleş para abi. Şöyle abi şu vampiri de atalım. Şöyle şu heykelleri de alayım. Sonuçta bana bir zararı olmaz. Para para bedava para abi. Şunu da al. Bedava para. Şuradan bedava para. Şuradan bedava para. Şuradan bedava para. Hatta burada silver falan da var. Onları da alayım. Aa mermi var. Mermi var. Bir sürü mermi var. Hemen bunları da alayım. Abi bu ne? Bu adamlar cephane kurmuş. Hatta silah milah her şeyi alayım ya. Ne zararı olabilir ki? Bunu da al. Taret, taret almayayım ya. Tarete gerek yok. Bandaj mandaj. Oo bir sürü molotof. Her şeyi alıyorum abi ben burada. Tamam para mara da aldım. Her şeyi aldım. Tamam güzel. Bayağı lootlandık buradan. Dur abi şu silver'ları bırakayım. Şuradan altın altın alak ya. Silver bizi kesmez babacım. Buradan altın alak. Oh para alak. Hatta benim inventörde kömürler var. Ben onları da bırakayım bence. Gideyim buradan altın alayım. Unicorn da burada. Ve kömürleri bırak abi. Kömüre ihtiyacımız yok. Bizim para para. Bize para lazım. Böyle altınları toplayalım. Şuradan bir altın daha. Ya şurada altın tabak mı bunlar? Ne bu? Evet altın tabak. Ama şu an benim şeyim doldu. Neyse gidelim artık ya. Zaten arayacağımız şeyi aldık. Gördüğünüz gibi vampir kılıcını. Bu arada arkadaşlar U F O görevinden de şöyle bir bahsedeyim. Arkadaşlar bize gereken şeyler maske, vampir kılıcı, unicorn, e, bir portal vardı Tesla'da. Tesla'daki portal ve Tesla'nın kafası. Bunları aldıktan sonra galiba yetmiş bin miydi? seksen bin miydi? Orada bir yer var. Oradaki yere bunları koyduğunuzda oradaki U F O görevini yapmış oluyorsunuz. Eğer onu da yapabilirsek bu videoda onu da yapacağız. Biraz topladığımız bir sürü altın şeyi falan var. Hemen onları satmak istiyorum. Ben bir sürü para gelecek bize oradan. Ama asıl bize para kazandıracak şeyi biz hala yapamadık abi. Çünkü gittiğimiz safe zone'ların hiçbirinde saddle yok abi şansa.
Şuradan parayı ben niye böyle yanıma almışım? Böyle altın aldım elli para. Böyle bir daha altın koydum. Bir daha altın koydum. Bir daha altın koydum abi, şuna bak. Her yer para. elli para. elli para. elli para. Böyle şunları da hemen satalım. Bir yandan K C D'de kurtarım satıyor. Şu heykeli satmak istiyorum ben de. Şu heykel bug'a girdi herhalde. Heykel kırk beş para ediyormuş. Abi normal bir altın külçesinden daha az ediyor. Koskoca altın heykel. Olaya bak. Unicorn'u satmayalım da yanlışlıkla. Heh tamam. Tamam, unicorn'u satmadığımız sürece sıkıntı yok. Şöyle abi hemen dört yüz on parayı da aldık. Güzel. Şimdi gideceğim bunlarla biraz mermi alacağım. Ne olur ne olmaz. Hem mermiye de ihtiyacımız var. Zaten bandaj bandaj her şeyi topladık. dört yüz on paramız da var. Bunlarla gidelim hemen şuradan mermi alalım. Nerede mermi? Ha şurada silahçı. Hemen oradan gidelim bir iki mermi alalım. Şöyle abi bütün stoğu ver bize ya. Bütün stoğu hemen. Hemen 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 bütün stoğu sat bize. Şöyle abi K C al, bunlar senin olsun. Kendime de ben sonra alayım. Bende de mermi bol var da yine de alalım, ne olur ne olmaz. Şöyle abi bunları da aldık. Gördüğünüz gibi kaç mermim oldu? yüz seksen üç mermi oldu. Tamam yeter abi, rahat. Hemen abi biz yola koyulalım. Bir sonraki safe zone'u arayacağız. Biz hala asıl amacımız olan unicorn bug'ını yapamadık. Çünkü saddle bulamıyoruz. Ama umarım bulacağız. Abi bu arada etraf kırmızı oldu. Bu ne, kanlı ay falan mı oldu? Ne oluyor şu an? Ha vampirler geliyormuş. Ondan kırmızı olmuş. Tamam tamam anladım. Gelsinler oğlum, ben de kurt aramam sonuçta. Boş değiliz. Evet ve gördüğünüz gibi safe zone'umuza geldik. Abi artık burada saddle olması lazım. Yani artık saddle olmazsa burada ben kafayı yerim. Dur bakayım. General Store. Hadi abi lütfen. Aa tamam sonunda var. Tamam güzel. Şöyle saddle'ımızı bulduk. Şunu abi aldım elli paraya. Hatta bir sürü var. İstediğimiz kadar alabiliyoruz. Tamam. Şimdi şöyle bir eve girelim. Hatta şu ev çok iyi olur. Tamam geldik. Şimdi dur. Bizim unicorn'umuz burada. Ben bu unicorn'a saddle'ı geçirdim mi? Geçiremiyorum. Nasıl geçireceğim? Equip saddle to ride diyor. Bunun canlı olması mı lazım acaba? Abi ben bunu binebiliyorum direkt. <laughs> Saddle olmadan. Ben buna saddle takamıyorum ki. Bunu canlandıramıyorum da. Bu nasıl iş? Bu ölmedi mi acaba bu? Dur bakayım bir sıkak. Abi öl bu nasıl bir canlı ya? Şuna bak. Ölmemiş. Bu nasıl bir şey abi? Olaya bak. Biz bug'ı yapacağız ya. Bütün her şey zaten tam tersi olur. Abi olaya bak ya. Koy bakayım bir daha unicorn'u. Abi maske işe yaramıyor. Normalde işe yaraması lazım. Şaka gibi. Neyse abi madem bu bug'ı yapamayacağız. Gidelim abi o zaman U F O görevini yapalım. Çünkü yani saçmalık ya. Bu nasıl olur abi? Neyse abi o zaman yetmiş bine mi seksen bine mi ne kadar gideceğiz ve U F O görevini yapacağız. Şöyle ben bir sürü kömür alayım en iyisi. Çünkü seksen bine kadar uzun bir yolumuz var. Yani normalde amacımız bu değildi ama mecbur bu görevi yapacağız bu videoda. Ya aslında bu görevi de yani videosunu çekecektim ama asıl bu videodaki amacım bu bug'ı çekmekti. Ama maalesef unicorn kardeşimiz sağ olsun bug'a girdiği için bize şey yapmadı. Belki yolda bir unicorn falan denk gelir. Onu da yaparız yani. Bilmiyorum. Şansa bağlı. Tamam aldım. altı tane kömür aldım, yeter herhalde. Evet ve bu arada aradığımız yere geldik. Gördüğünüz gibi U F O görevi için gerekli olan son yere geldik. Tesla yeri. Şöyle bir kurtlar saldırıyor bize. Ben hemen şu kurtları tak tak tak. Eğimim çok iyidir tabii ki de. Tak tak. <laughs> Eğimim çok iyidir dedikten sonra şöyle abi şunları keselim. Tak hemen tek atarım böyle. Şimdi abi bize Tesla'nın kafası ve portal lazım. Zaten bildiğiniz üzere bir videoda bu portalla Unicorn dünyasına gitmiştik. Şimdi o portalı alacağız. Bir de Tesla kafasını alacağız. Bunlar bize gerekli olanlar. Şöyle abi bakın aradığımız kafa burada. Kafayı aldık. Bir de portal lazım bize. Portal nerede? Portal diğer yerde herhalde. Aynen buradaymış. Hemen şu portalı da götürelim. Ve artık görev için hazırız. Sadece gitmek kaldı. Yani bütün her şeyi topladık. Maske, bıçak falan filan.
Bir sürü şeyi topladık. Görev için hazırız artık. Şimdi yola çıkmak kaldı. Şöyle abi şunu hemen buraya sabitleyelim. Aynen tamam. Şimdi hazırız abi. Uzun ince bir yolda ilerleyeceğiz. Biz varınca devam edelim abi o zaman. Bir şey diyeyim mi? Sağda unicorn var. Abi şaka mı bu? Sağdaki unicorn. Adım kadar eminim sağdaki unicorn. Abi dalga mı geçiyorsunuz siz bizimle? Bak mor mor. Abi unicorn. Neyse tamam, bug'ı da yapmış olacağız. Abi bu ne ya? Bu şans ne, imkansız ya. Unicorn değil mi o? Abi ben körüm herhalde. Unicorn değilmiş. <laughs> Ben körüm. <laughs> Tamam tamam dön dön. <laughs> Oğlum unicorn sandım. <laughs> Abi şaka gibi ya, bir de dalga geçiyor benimle. Neyse yetmiş bir az kaldı zaten. Abi ne güzel mutlu olmuştum. Hem sonu göstereceğiz hem bug'ı diye de. Neyse bug bir sonraki videoda gösteririz artık. Ona nasip oldu. Gerçi kaldıracaklar bug'ı da yapacak bir şey yok. Evet abi yetmiş K'ya geldik. Hemen şu makinamızı alalım abi. Makinamızla birlikte gidiyoruz. Ben kurt adam olduğum için tabii dünyanın en yavaş insanıyım. Şuna bak abi, daha kapıya bile gelemedim. Ve şu an ilerliyoruz ama biz nereye gidiyoruz? Bu adam nereye gidiyor acaba? Yani bildiğin o haldeyiz şu an. Ata binsek onunla gitsek abi. Aha bak görülüyor bir yer ama sanki oraya. Aynen oraya gideceğiz, tamam. Ata binip gitsem ama at ölmüş. Az kaldı abi, az kaldı, geliyorum. Gece olsa da hemen hızlıca gitsek de gece olunca da çok kötü oluyor ya. Her yer kapkaranlık oluyor. Geliyorum, az kaldı, geliyorum. Aha da burası. Gördüğünüz gibi geldiğimiz yer böyle piramit gibi bir şey var küçük. Onun üstünde yapacağız bu U F O endingini. Evet ve hazırız. Gördüğünüz gibi böyle garip bir piramite geldik. Piramitimsi şeye. Şimdi bunu abi geliyoruz, ilk önce portalımızı koyuyoruz. Tamam mı? Portalı ilk önce koyalım. Yani ilk önce portalımı dur koyamadım. Böyle göz möz var burada. Böyle portalı koydum. Tamam mı? Bıçağımı koydum. Sonra kesemden bu beyni koydum. Tamam mı? Böyle dur buraya koyalım. Düşmesin o da. Tamam. Şimdi bize diğer gerekli olan kömür mömür değil. Aynen maskeyi koydum. Maskeyi hemen koyalım. Maskemi de koydum. Ve son olarak unicorn'u. Bakalım unicorn'u da koyalım. Ve gördüğünüz gibi U F O Easter egg görevini yaptık. Da ne oldu? U F O mufo gelmedi. Bir dakika bir daha bir koyayım. Görevi yaptık. Aa, unicorn kayboldu. E ne oldu? U F O gelmedi. Abi nerede U F O? Hani ya görevi yaptık ama amacımıza ulaştık da U F O yok ki. Unicorn ne arıyor orada? Bak bak bak, burada görebiliyor musun? Bak yakınlaştıracağım sizin için. Abi bizim unicorn'u buraya götürmüşler. Herhalde U F O sonu bu oluyor. Abi şuna bak. Neyse abi biz amacımıza ulaştık. Bir dakika unicorn'u vursam. İn lan aşağı. İn lan. İn, in aşağı. İn aşağı. <laughs> İnmiyor da. Neyse yapacak bir şey yok. Bu ne abi, vampirler saldırıyor. Vampir gecesine denk geldik. Hazır abi yetmiş bine geldik. O zaman seksen bine de gelelim ve oyunu bitirelim. Abi şöyle hemen hızlıca gidelim. Zaten hızlıca gittikten sonra oyunu ilk defa bitireceğim ben bu arada. Oyunu da ilk defa bitirmiş olacağım. Oyunu da bir bitirelim abi ya sonuçta. Oynuyoruz o kadar falan filan. Bitirmiş olalım. Şöyle abi trene geldik. Şöyle gel K C D, sana iki mermi alayım. Al bu mermileri. Lazım olur oğlum, genç adamsın. Hemen şöyle yola doğru çıkalım. Sonra on bin kaldı zaten. seksen binde oyun bitiyor benim bildiğim. Ve gördüğünüz gibi kömürlerimi de aldım. Yola çıkabiliriz artık. Son on bin kaldı zaten. Oyunu bitireceğiz. Az kaldı. E tabi orada yetmiş yedi bine geldik. Son iki bin kaldı. Neredeyse geldik oyunu bitirmeye. Evet ve gördüğünüz gibi bakın burada kocaman bir köprü var. Bu köprüyü açmamız gerekiyor oyunu bitirmek için. Şöyle hemen girelim. Nereden açacağız abi bu köprüyü? Burada abi garip garip bayraklar var. Baksana ben ilk defa geliyorum buraya. Burada içeride falan ne var? Silah falan var herhalde.
Bu ne? Aa, para mara var bir sürü. Daha bunları lootlamaya gerek yok ya. Zaten altmış dört altmış sekiz bondum olmuş abi. Ne kadar çok para kasmışız. Hemen şuradan gideceğiz abi, hızlıca köprüyü açacağız. Burada içeride loot loot falan var da gerek yok. Şöyle hemen buradan lower bridge buraya geliyorum. E'ye basılı tutuyorum. Döndürüyorum bunu. Ve gördüğünüz gibi yol inecek herhalde şimdi. Abi dört dakika mı bekleyeceğiz? Oo, bo. O zaman bir, biz bir dört dakika bekleyelim, sonra devam edelim. Evet, köprünün açılmasına son yirmi saniye. Buradan bir sürü mob falan geliyor bu arada ama şunları kesiyoruz çatır çatır. Baksana burası savaş harabesine dönmüş. Ne olmuş buraya ya? Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve gördüğünüz gibi köprü indi. Şimdi hemen yolumuza devam edebiliriz derken aa oyun bitti. Direkt oyun bitti. Aa ben şey gideceğiz falan sanıyordum. Neyse. Oyunu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videonun sonunda sonuna geldik. Yani baya baya uzun bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.